Benim değil, benim değil. İyi de kimin bu bıçak evladım?
Hocam bilmiyorum diyorum ya size. Siz de oradaydınız. Bıçak benim ayağımın dibindeydi.
Tamam işte, senin.
Nasıl benim hocam?
Gel.
Hakkı hocam, selamünaleyküm. Beni emretmişsiniz.
Gel kardeşim, gel.
Ne yaptı gene bu açlak? Bu bizim kopil bu lüzumsuz ne yaptı gene söyleyin.
Mesut, Mesut ne olmuş?
Oğlum dur ya, meraklı melahat gibi daha ben öğrenemedim ne olmuş?
Mesut abicim ne olmuş?
Ölünün körü olmuş Alper. Allah Allah.
Ya bir dakika, bir dakika. Oğlum şey iyi mi lan, Nevzat iyi mi?
İyi abicim, iyi.
Nevzat mı? Nevzat'a ne oldu oğlum?
Ya abi gelirken ayağını burktu, eczaneye kadar gitti o.
Allah beterinden saklasın. <clears throat> Hakkı hocam, buyurun söyleyin nedir mevzu gene, ne yaptı bu?
Oğlun okula bıçakla gelmiş.
Ne? Bıçakla mı gelmiş?
Hocam niye öyle diyorsunuz?
Bu bıçakla mı gelmiş hocam?
O bıçak benim değil baba.
Sus, sus. Sen benim başıma eşkıya mı kesildin oğlum? Ulan Efe! Bak delirtecek beni ya.
Yalnız bir şey diyeyim mi size? Bıçak çok güzel be. Bak bu var ya, bu hayvanın derisini böyle incitmeden böyle deri kemikten...
Sen ne diyorsun Allah'ını seversen?
Bıçak
ya Allah'ım yarabbim.
Bugün okulda sürpriz bir arama yaptık Mesut Bey. Bu bıçak da sizin oğlandan çıktı.
Ya bu bıçak sende nasıl çıkıyor oğlum? Sus, sus! Cevap vermeden konuş. Cevap vermeden konuş vallahi bak senin kulaklarına tavanı çivilerim ha. Lütfen bir çekiç rica ediyorum, iki tane de inşaat çivisi, onluk.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Daha dur, daha dur. Şimdi bir şey olmadı ama şimdi olacak.
Mesut abicim, Mesut bırak çocuğu. Olmaz Mesut abicim, olmaz.
Tamam. Arkadaşlar velisi olmayan lütfen çıksın.
Evet, çık çık birader çık. Sen velisi melisi değilsin, çıksana ya.
Ya hocam olur mu şimdi? Biz çıkarsak var ya, Mesut bunu kulağından tavana asar, lamba yapar.
Yürü Bahtiyar birader. Bak iyice tav oldum vallahi asfaltlarımı attırmayın. Sigortalar beni patlamak üzere, yürü.
Tamam.
Götür bunu Alper. Götür.
Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapatalım.
Senin var ya. Kulaklarından asacağım, tavana asacağım seni. Sus, cevap verme dedim. Cevap vermeden konuş.
Ya dinlemiyor ki.
Madem biliyorsun bıçağın Selim'in olduğunu söylesene Hakkı Hoca'ya.
Ya inanmaz ki Ayşegül. Sanki Hakkı Hoca'yı tanımıyorsun.
O zaman Metin Hoca'ya söyleyelim arkadaşlar.
Metin Hoca'ya da inanacağını zannetmiyorum. Bence boşuna tartışırlar.
Ha, çocuklar, Efe hala Hakkı Hoca'nın odasında mı?
Evet hocam, Hakkı Hoca ailesini aramış.
Tamam çocuklar, anladım.
Ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ya, ailesini de aramışlar. Durum ciddi herhalde artık.
Bir şeyler yapmamız lazım.
Hakkı Hoca Efe'yi nasıl paket etti ama?
E sevinseniz oğlum. Bak Efe gitti. Hem bu münazara işte tarih oldu zaten. Efe de uzaklaştırma alır. Bir taşla kaç kuş vurduk.
Ya Selim, bir şeyler yapmayı düşünmüyor musun? Efe şu an senin yüzünden azar işitiyor.
Ayıp ediyorsun Selim. Efe senin yüzünden uzaklaştırma alacak. Ya nasıl sindireceksin bunu içine?
Ya Ayşegül, alt tarafı 3 gün okula gelmeyecek ya. Ne kadar uzattınız?
Yazık.
Yazık.
Selim nereye? Bilmiyorum.
Abi bana bir tost yapar mısın ya?
Hemen geliyor.
Mevzuat açık Yıldız Hanım, Mesut Bey. Çok açık. Efe'yi bir haftalığına okuldan uzaklaştırmam gerekiyor.
Ne? Bir hafta mı? Aa, kesinlikle ben buna müsaade etmem. Yani okul aile birliği başkanı olarak ben böyle bir şeyi asla kabul etmiyorum.
Okul Aile Birliği başkanısınız diye size torpil yapamam Yıldız Hanım. Mevzuat açık.
Haklısınız. Haklısınız Hakkı Hocam. Yani hakkınız var. Yani bu mevzuat karşısında bizim de boynumuz kıldan ince yani anlıyor musunuz? Ama size de böyle gele gide vallahi mahcup olduk ya. Yani boynumuz böyle artık yerde geliyoruz buraya. Ama siz merak etmeyin. Ben bu benim oğlanı alacağım, götüreceğim. Bir haftada adam edip getireceğim size. Söz.
Bir dinlesene sen beni hocam. Yani...
Sus lan sus. Ne dinleyeceksin? Ne dinleyeceğim ben seni? Dinle beni diyor ya bir de utanmadan. Ben var ya Hakkı Hocam, bu doğduğunda davul zurna çaldırdım bütün mahalleye. Yani 24 saat davul zurna çaldırdım ben buna. Zeybek ekibi getirttim, harmandalı oynattım. Bütün mahalleye baklava dağıttım be. Ah ulan ah, dağıtmaz olaydım o baklavayı, fıstıklı baklavayı. Oynatmaz olaydım o harmandalıyı. Çaldırmaz olaydım o davul zurnayı be.
Ya Mesut abartma ya. Gerçekten abartıyorsun.
Sus Yıldız, sus. Bak asfalyalarım zaten attı. Sen iyice arttırma. Senin yüzünden böyle oldu bu. Sen bunu şımartıyorsun, bak tepemize çıktı. Yürü bakayım sen. Yürü bakayım.
Baba, hocanın önünde yapma sen şöyle.
Gel.
Hoca yabancı değil oğlum, hoca yabancı değil.
Ya o kepçe yapacaksın çocuğun kulaklarını.
Doğuştan kepçe o.
Ne var Selim?
Merhaba hocam.
Hocam o bıçak benim.
Ne?
Anlamadım.
Aramada bulduğunuz bıçak var ya hocam.
Evet.
Onun Efe ile bir alakası yok yani. Bıçak benim hocam.
Çocuklar ben bu çok gezen mi çok bilir, çok okuyan mı çok bilir sorusunun geleceğini düşünüyorum.
Hocam bence hangi sorunun geldiği bir önemi yok. Çünkü konular çok kolay, değil mi Selim?
Yani evet, bence iki tarafı da kolaylıkla savunabiliriz biz.
Aferin.
Hocam aç mısınız? Bir şey söyleyeyim mi?
Yok Mesut sağ olasın. Biz zaten biraz çalışıp gideceğiz.
Öyle mi? O zaman birer çay daha vereyim, yağ gibi kaysın.
Kaymasın baba, gerek yok.
İyi madem.
Devam edelim mi hocam?
Yok çocuklar.
Daha önemli bir konumuz var.
Ne hocam?
Efe, bak baban biraz asabi bir adam. Ama iyi niyetli, çalışkan, yememiş yedirmiş sizi. Giymemiş giydirmiş. Sizin daha iyi bir insan olmanız için çaba sarf etmiş. Tek arzusu bu. Tamam, bir hata yapmış, seni kırmış. Ama onun yerinde kim olsa aynısını yapardı. Bir de onun açısından bak. Üstelik senden özrünü de dilemiş. Daha ne?
Oğlum benim babam haklı da olsam haksız da olsam kafamı kırmıştı.
Efe, bak oğlum. Baba çınar ağacı gibidir. Meyvesi olmasa bile gölgesi yeter adama. Bir gün onu kaybedersin. Ve bu yaptıkların için çok üzülürsün.
Baba.
Efendim oğlum?
Biz birer tane daha çay içebilir miyiz?
Ne demek ya? İçersiniz tabii. İçersiniz be oğlum. Allah Allah. Hatta sen git otur. Sen çalışmana devam et, ben getireyim. Sen aç mısın? Söyleyeyim bir kebap falan.
Yok baba, aç değilim, gerek yok.
Açsındır sen, açsındır ya. Süzüldün oğlum son zamanlarda ya. Cemal, fırla oğlum bir Adana söyle. Adana. Ha hocam, size de Adana söyleyeyim mi?
Mesut sağ ol, biz okula gideceğiz. Kebabı sonra hallederiz. Şimdi çayları alalım.
Tamam, alacağınız olsun bak, yazdım.
Eyvallah.
Oğlum Cemal hadi ya, getirsene çayları.
Pardon, hadi sen de fırla fırla yerine.
Ya bu Cemal de tam enayi be. Söylemeden hiçbir şey yapmıyor kendiliğinden.
Boş ver be abi.
Seni aslanım var ya.
Peki, sizce çocuklar ilk insanlar mı daha mutluydu yoksa biz mi daha mutluyuz?